Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz inşallah. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Ee, Allah sizden razı olsun beğendiğiniz için ve takip ettiğiniz için ve takip etmemişseniz ve Allah'ın izniyle sizden ricam var. Sadece biraz sabır edeceksiniz ve sabır ederek hepinize de bakacağım. beş günde gitsin, on günde gitsin, yirmi günde gitsin gene bakacağım. Çünkü sıraya koyuyorum, sırayla bakıyorum canım. Ve sırası kim böyle bir sıraya bakıyorum. Elimden gelene kadar sıradan bozamıyorum. Ne kadar böyle şak şak atıyor, niye bakmadın, niye bakmadın? Canlarım, ben sıra, e, siz atarsan o atar, o atar karışıyor. Artık sırayı da bozuyorum. Bilmiyorum çünkü karışıyor. Bu kadar elimden geliyor, kusura bakmayın. Abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sadece bunu söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Herkese hayırlı günler. Bütün dünya merhaba ve bütün Türkiye'de merhaba canım. Hepinizi çok seviyorum ve buradayım. Bakalım ücretsiz dokuz gün bir fincanınıza bakacağım. Yani kaç gün oldu? Fincanınıza ücretsiz her zaman bakıyorum. Bir gün, yani her günde bir tane YouTube'a atıyorum. Falcı Anne'ye. Ve TikTok'ta ve Instagram'da da ismim hep Falcı Anne'dir. Değişmiyor canım. Bakalım size ne çıkacak. Önce size gösterelim ve sonra yorumlayacağız canım. Siz de görün, böyle kameraya doğru verelim. Bazı zamanlarda çıkmıyor kameraya. Ben böyle bakıyorum da çıkmıyor, bakalım. Bak bir sürü şekiller var canım. Bir sürü, hepsi de size yorumlayacağım canlarım. Bir kişi çok çok düşünüyor canım. Aşırı düşünmüş ve sanki yorulmuşsunuz artık. Ve çok yorulmuşsunuz ve çok pes ettin artık. Ve düşüncelerini ve kendinizi bayağı yoruyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle bunu son bulacak ve biraz sıkışık kalmışsınız ve ama biraz da Allah'ın izniyle e, kötü yorum yapmayın. Her zaman de olacak demeyin, yani olmayacak bir şey düşünmeyin canım. Size gelecek çok güzel bir fikirdir. Size çok önemli bir karar alıyorsunuz canım. Ve hazır olduğunuzu gösteriyor canım.
Bir şey görüyorum, sanki saat görüyorum böyle buradan. Ama çok daha Allah'ın izniyle bir kişi çok sert tavırları olacak bir kişi görüyorum. Birkaç kişi de görüyorum, bir tane de değil. Daha çok çözüm bulma ile ve kazançlı neyse e, işiniz kazançlı ve sağlam bir şey görüyorum benim. Ve biraz sanki gözündeki perde kalkıyor ve bir iki kişi bir araya geliyor. Bak görüyorsunuz, birisi eğilmiş, o diğeri iki erkek bir konuşma yapıyor aralarından. Böyle bir dedikodu yapabilir bir iki kişi. Bir şeyler konuşulmuş bunlar. Karşı tarafta sanki bir paylaşım gibi. Bir bir şey akıl aldığın ya birbirine bir şeyler, bu erkekler bir birinden bir şeyler anlatıyor ama hayatınızdan ilgili gerçekten sanki bu arkadaş da olabilir, ailede olabilir, çevreden olabilir bu iki, ama paylaşım yapıyor bu ikisi, bir şey paylaşıyor ama neyi paylaşıyor bilmiyor. Maşallah e, böyle yüksek bir sanki kişidir, böyle yüksek bir memurdur yani terfiyeli biridir, bir kişidir canım. E, bir deyim. <clears throat> Ya siz de olabilirsiniz canım. Bir çok ağır, yavaş ve ilerleme oluyor. Bir konuşma zor yani. Yavaş alabilirsiniz. Bir dedikodu görüyoruz burada fincanın içinde. <coughs> Ailenizden sanki size bir destek olacağını Allah'ın izniyle arkanızdan yani duruyor bu aile. Size sahipleniyor ve size bir destek de veriyor canım. Bunlar burada hayatınızdan önemli, sanki önemli bir yere taşıyabilirsiniz. Sanki gerçek size sunacak bir fırsattır canım. Ve duygularınız ne varsa gelecekten Allah'ın izniyle daha ve hakim olmaya çalışın canım. Canlarım biraz su içeyim, kusura bakmayın.
Ben görüyorum buradan bir tır görüyorum. Böyle bir yüktür üstünden, ağır bir yüktür. Ya böyle bir yolculuk da olabilir. Böyle bir iş de böyle yapabilirsin. Bir hayatınızdan gerçek bir farklı bir aşama geçebilirsiniz. Çok bereketli çıkmış canım. Yurt dışı olabilir yani. Bir iş ya tır gibi, kamyon gibi bir şeyse uzun bir yoldur görüyorum. Ya otobüs olabilir yani. <clears throat> Bir otobüs de olabilir canım. Aklınızdaki kişi gerçekten olabilir ve burada bir kocaman bir e, bir e, şey e, diyeceksin ya otobüstür ya tırdır ya kamyondur bir şey böyle bir kişidir. <coughs> Kısmetiniz maşallah açıktır bu kişinin diyeyim. İki kişi kendini böyle kapatmışsınız, üzüntü ve sıkıntı iki kişi görüyorum. O bir tarafa bakmış, o da bir tarafa bakmış ve bunlar bir sanki belirsiz bir şey. Biri sizin kalbinizi kırmıştır ve bir aradan sanki böyle bir e, sizi bir araya bir kişi ikinizi bir araya getirecek ve sizi sanki barıştıracak bu kişi ve sizi toparlayacak bu kişi ve yardım edecek ailenize canım. Hırslı bir kişidir çünkü bu kafaya koymuş bir kişidir. Sizinle alakalı bir kişi yani sizinle ilgilidir. Ben biri buradan bir yavaş bir işiniz yavaş yavaş gidiyor ama ferahlı bir dileğiniz var ve gerçekleşecek canım. Yani bir atılım olabilir. Yani bir mücadele içine de gireceksiniz. Ya bir evlilik kararı da alabilirsiniz. <clears throat> Resmi bir şey bir aşamaya geçiyorsunuz canım. Arkanızdaki sıkıntıyı arkadan bırakacaksınız ve Allah'ın izniyle ne olumsuz neyse o kaldı geride. Ondan kurtulacaksınız tamamıyla. <clears throat> Çok güzel bir perinizi görüyorum. Uğurludur maşallah. Ben bir su içeyim canlarım, boğazım gitti. <clears throat> Ya boğazım gitti aman Allah'ım.
Boğazım tamamıyla kısıtladı. Ve maşallah sizin çok güzel bir ağacınız da var. Bu ağacınız da maşallah köklüdür ve Allah'ın izniyle maşallah çok size bu güzel geleceğiniz için köklüdür bu ağaç. Biliyorsun bir geyik de görüyorum. Bu geyik de çok güzel sizin şans getirecek ve bir kişi karşıdaki kişiyle kısmetindir. Sanki ayağına gelecek bu kısmet ve diyeceksin keşke e, yani demiyor şimdi değil sonra bilmem bakacağım. Elinize düşmüş bu şans kaçırmayın yani. E, biliyorsun kaçırma daha iyidir sizin için ve daha iyi olur Rabbimin izniyle canım. Belki bir daha bu şans elinize düşmesin çünkü bir sefer fırsatlar çok güzel fırsatlar çıkmış ve güzel maşallah açıktır şansınız ve e, buradan e, diyelim yani sayılar var. Yedili çıkmış ya yedi vakit ya yedi artık hafta yedi ay yani vakit çıkmış Allah'ın izniyle güzel çıkmış. Bir kişi görüyorum yaşlı bir ailenizin ferdidir. Ya size beklemededir bu kişi. Bir haber alabilirsin. Biraz yaşlı bir kişidir. Bir akrabanız olabilir canım bir ortamda. Ya bir para mevzusudur ya bir şeydir. Bir sıkıntılı bir işinizdir ve hayrınıza dönüşecek bir şeydir canım. Ve bir rahatlama sizden başlıyor ve rahatlayacaksınız canım. Ve Allah'ın izniyle canım. <coughs> Bir sanki bir şey düşünüyorsunuz, bir iş düşünüyordunuz. Sanki iki üç aydır düşünmüşsün bu neyse. Hayırlara vesile olur inşallah bu neyse artık. Çok uğraştığın bir iştir sanki. İşinizden alakalı canım ve görüyoruz bunun Allah'ın izniyle canım. Bir masa çıkmış ve hararetli bir toplanmış iki kişi bu masada böyle sinirli sinirli tartışıyorlar ve konuşuyorlar. Sanki bağırıp çağırıyorlar ve e, birisi artık e, yorulmuş. O biri de üstüne üstüne gidiyor ve e, kendini anlatıyor ama kendini anlatamıyor. Çünkü e, yanlış anlaşma var. E, sanki konuşmalardan sanki böyle strese girmişsiniz canım. Hmm.
Bir kişi iri yarıdır, yani bir erkektir. Biri de bir bayan var. Biliyorsun kadın da saçları diyeceksiniz siyahtır canım. İkiniz karşı karşıya hararetli bir konuşma yapıyor. Biliyorsun canım. Ve görüyor biri sanki eğilmiş bir kişi, kendini gizlemiş bir kişidir sanki. Kendini kendini anlatmak istemiyor sanki. Kapalı bir kutu gibi sanki istemiyor bir şeyle. Bir gizemli bir yapısı var bunu. Sanki çözemediğim bir şeydir. Merak ettiğin bak görüyorsun böyle kendini böyle yavaş yavaş kendini açmaya başlıyor canım. Böyle. Bir kişi görüyorum canım. Bak görüyorsunuz kocaman üstünden bir göz var canım. Bu göz sanki böyle bir onu dağıtmış ve yuvasını biraz sarsılmış gibi ve huzursuzluk o evin içinden sürekli çıkıyor canım, görüyorum. <coughs> Allah'ın izniyle bir iki kişi görüyorum ve bunlar rahatlığa kavuşacak görüyorsunuz maşallah. Uzun kocaman bir yol var önünüzde. Bak görüyorsun açık ve nettir ve Rabbimin izniyle bununla böyle gideceksiniz ve çok rahatlayacaksınız. Bütün sıkıntılardan kurtulacaksınız canım. Görüyorsunuz. Ve önünüzden hiçbir sıkıntı kalmıyor Rabbimin izniyle canım. Biliyorsun bu dileğinle alakalı çok yakına dileğinize kavuşacaksınız yani. Bir netleşme var ve bir kişi ağlıyor evin içinden, bir kişi surat görüyorum ve e, gerçekten böyle bir ağlıyor ve e, üzülüyor. Kimse sıkıntı yapıyor kendine canım. Ve artık bu ne e, memnun olmamış, bu ne sıkıntı çıkıyor, neden yapıyor artık ve biliyorsun T harfi ve L harfi var bu insanın isminden. Kendini çok yıpratmış ve kendini çok üzmüş. Bir kişi de sana elini açmış ve sana dualar ediyor canım. Bir anne olabilir ve bir iyiliğin karşılığını sanki sana çok büyük bir dualar ediyor, kabul olur Rabbimin izniyle ve arkanızdan kabul olur inşallah. <clears throat> Buradan bir para görüyoruz. Bak beklendiğin bir paradır gelecek, ya iş haberi olabilir. Yani bir paradır elinize düşecek ve Bak burada topluluk görüyorsunuz. Burada bir halay çekiyorlar. Bir nişandır ya, bir isteme olayı ya bir şey sözdür. Buradan belki ailenizden biri olabilir canım. Ve ciddi bir şeyler görüyorum. Yakından yani bir ay içinden Allah'ın izniyle olur, Rabbimin izniyle canım. Yani az kalmış bir kutlama görüyorum canım. Bir bakalım. Burada görüyorsun, buradaki kişi bir e, hamle yapabilir. İki kişidir burada. Bir demir bir duvar görüyorum. Bir kişi birisinden şikayetçi olabilir canım. Ve sanki demir parmaklıklar çıkmış. Bu cezaevi olabilir ya ferahlığa kavuşacak bu kişi Allah'ın izniyle canım. Siz bu kapatmış bu duvarın arkasından çıkacak ve size çok güzel aydınlık olacak Allah'ın izniyle canım. Allah'ın izniyle bu hapistir nedir kurtulabileceksiniz. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun canım.